Merhaba arkadaşlar, Lolonolo'ya hoş geldiniz. Auzef Çocuk Gelişimi Bölümü Gelişim Psikolojisi Dersi Ünite 14 soruları yapacağız. 1. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre kaç yaş ve üzeri yaşlı olarak adlandırılmaktadır? Dünya Sağlık Örgütü'ne göre yaşlı 65 yaş ve üstü, çok yaşlı ise 85 yaş ve üstü olarak tanımlamıştır. Cevabımız C. 65 yaş ve üstü. 2. Algı ve öğrenme, motor, problem çözme ve kişilik özellikleri açısından bireyin uyum sağlama kapasitesinde kronolojik yaşın ilerlemesiyle oluşan değişimleri ifade eden yaşlılığın boyutu aşağıdakilerden hangisidir? A. Sosyolojik boyut, B. Psikolojik boyut, C. Fizyolojik boyut, D. Çevresel boyut, E. Bilişsel boyut. Cevabımız B. Psikolojik boyut. 3. Aşağıdakilerden hangisi yaşlılık döneminde görülen ruhsal sağlık sorunlarından biri değildir? Yaşlılık döneminde görülen ruhsal sağlık sorunları demans, depresyon, alkol kullanımı, intihar girişimi ön plana çıkmaktadır. Burada değildir denmiş. O zaman cevabımız E şıkkı glokom. Glokom yaşlılık döneminde görülen fiziksel sağlık sorunudur. 4. Göz sıvısının üretimindeki artıştan veya yeterince uzaklaştırılmamasından kaynaklanan göz içi basıncında uzun süren artışıyla belirgin sinirinin zedelenmesine ve görme bozukluğu aynı neden olabilen patofizyolojik değişim olarak adlandırılan rahatsızlığın adı nedir? A. Renk körlüğü, B. Göz tembelliği, C. Osteoporoz, D. Glokom, E. Katarakt. Cevabımız D. Glokom. Glokomun bir diğer adı göz tansiyonudur. 5. Kemiklerde kırılmaya sebep olan kemiğin mineral yoğunluğundaki azalma ile yaşlı bireylerde görülen hastalığa ne ad verilir? A. Tip 2 diyabet, B. Hipertansiyon, C. Osteoporoz, D. Glokom, E. Katarakt. Cevabımız C. Osteoporoz. Osteoporoz diğer bir adı kemik erimesidir. Osteoporoz boyun kısalmasına sebep olabilir. Daha kötüsü kemiklerin kırılma olasılığını artırabilir. Ayrıca bu durum kadınlarda daha sık görülmektedir. 6. Yaşlılık döneminde fiziksel sağlıkla ilgili olan ve en çok karşılaşılan hastalık aşağıdakilerden hangisidir? A. Tip 2 diyabet, B. Hipertansiyon, C. Osteoporoz, D. Kanser, E. Kalp rahatsızlıkları. Cevabımız B. Hipertansiyon.
7. Tip 2 diyabet rahatsızlığının gelişiminde önemli olan insülin hormonunu salgılayan iç salgı bezi aşağıdakilerden hangisidir? A. Tiroid bezi, B. Hipofiz bezi, C. Pankreas bezi, D. Epifiz bezleri, E. Eşeysel bezler. Cevabımız C. Pankreas bezi. 8. Demans ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Demans çoğunlukla yaşlılık hastalığı olarak bilinir. Doğru. B. Genellikle 60 yaştan sonra rastlanır. Yanlış. C. Kronik ve ilerleyici bir hastalıktır. Doğru. D. Yeni bilgileri kaydetmeme ve eskileri hatırlayamama dikkat çeken durumlardandır. Bu da doğru. E. İlerlemiş demanslarda hasta yakın aile üyelerini tanıyamayabilir, evinin yolunu bulamayabilir. Bu da doğru. Burada yanlıştır demiş. Cevabımız B. Genellikle 60 yaştan sonra rastlanır. Aslında doğrusu genellikle 50 yaştan sonra rastlanır. 9. Aşağıdakilerden hangisi Alzheimer hastalığı ile ilgili değildir? A. Hastalığının başlangıcında isimleri, son yapılan konuşmaları ve son yaşanan olayları unutma görülür. Doğru. B. Hastalığın ilerleyen dönemlerinde ilgisizlik, çevreye kayıtsızlık, iletişimi sürdürmede bozulma görülür. Bu da doğru. C. Hastalık ilerledikçe hasta kendi bakımını sürdüremez. Doğru. D. Alzheimer hastalığı demansa neden olabilir. Bu da doğru. E. Bu hastalık için en önemli risk faktörü sağlıksız yaşamdır. Bu yanlış. Zaten burada değildir demiş. Cevabımız E. Bu hastalık için en önemli risk faktörü sağlıksız yaşamdır. Aslında bunun doğrusu en önemli risk faktörü ileri yaştır. 10. Benlik saygısının düşüşe geçtiği yaşlar aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Gelişim sürecindeki benlik saygısının 20 yaş civarında arttığı, 30-40 yaş civarında dengelendiği, 50-60 yaş civarında yükseldiği, 70-80'li yaşlarda ise düşüşe geçtiği ortaya çıkmıştır. Burada benlik saygısının düşüşe geçtiği yaşlar soruluyor. O zaman cevabımız D, 70-80 yaş. Evet arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Testi yapmak istiyorsanız videonun altındaki linki tıklayarak siz de yapabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.